Örgümüzün 9. sırasında ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimiz modele dahil değil. Devamında bir tane düz ilmek örüyorum. Bir ters ilmek, iki tane düz ilmek. 1, 2, bir tane ters ilmek, bir tane ajur ilmeği artışı yapıyorum. Ajur ilmeğini arttırırken şu şekilde düz konumuna getirdim. Bir tane düz ilmek örüyorum. Şimdi tekrardan 3 ilmeği topladığım alandayım. 1, 2, 3 tane düz ilmek var karşımda. İlk iki ikinci ilmeği birinci ilmekle yer değiştiriyorum. Yönünü düzeltiyorum. Sağ şişime. İlk iki ilmeği sağ şişime örerek aktarıyorum. Örmeden aldığım ilmeği de ördüğüm ilmeğin üstünden geçirdim. Şimdi bir tane düz ilmek örüyorum. Bir artışım var. Artışımı yaparken ters ilmek konumuna geçiriyorum. Hemen devamında bir tane ters ilmek. 2 düz. 1, 2 düz ilmeğimi çalıştırdım. 1 ters. 1 düz. 1 ters. 2 ilmek düz. 1 ters. Ajur ilmeğimi çalıştırırken düz ilmek olarak konumlandırıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Sol şişimdeki ilk 3 ilmeğin ikincisi ile birincisini yer değiştirip yönünü düzeltip sağ şişime aktarıyorum. İlk iki ilmek sağa yatacak şekilde kesilip örülmeden alınan ilmeği kesip 3 ilmeği tek ilmeğe düşürüyorum. Devam ediyorum. Bir tane düz ilmek öreceğim. Bir artış ilmeğim var. Ajur ilmeği, bunu ters ilmek olarak çalıştırıyorum. Bir ters, 2 düz, 1 ters, 1 düz. Kenar ilmeği de ön yüzde olduğum için düz ilmek olarak geçirmiş oldum bu şekilde. Örgünün arkasındayım. 10. sıradayım. Devam ediyoruz. İlmekleri görmüş olduğumuz gibi. Ters ilmek olarak aldım. Bir tane daha ters ilmek örüyorum. 2 ters ilmek yan yana. Devam ediyorum. Bir düz. 2 ters. 1, 2. 1 düz.
Bir ters ajur ilmeği, ters ilmeklerle devam. 2, 3, 4, 5, düz ilmeğe geçtim. 1 düz, ters ilmekler 2 adet. 1, 2, 1 adet düz, 1 adet ters, bir tane düz, ters ilmeklerdeyim. 1, 2, düz ilmek, tekrar ters ilmeklere geçtim. Ajur ilmeğiyle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, hemen düz ilmek 1 adet, ters ilmek 1, 2 adet, 1 adet düz ilmek, 1 adet ters ilmek, devamında kenar ilmeğimi de ters ilmek olarak örüp 10. sırayı da bu şekilde bitirmiş oluyorum. Örgümün arka sırasına ön sırasına geçiyorum ve hemen <clears throat> 11. model sırasıyla devam ediyorum.